Ee, Sungur abi geldi sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, Nur talebelerinin e, yaşayan e, son e, büyük alimlerinden Bediüzzaman'ın e, sır katibidir ve e, vekillerindendir. Yani çok mühim bir şahsiyettir.
Evet.
Ahir zamanın çok önemli bir şahsıdır.
Evet.
Evet inşallah.
Ee, o da geçenlerde öyle biraz rahatsızlanmıştı. Ben öleceğim galiba dedi. Ee, ondan sonra bana söyledi zaten, rahatsızlandı, ölmek üzere, gitsen iyi olur dediler. Ben gittim, gözün içine bakarak dedim, sen görevlisin dedim. Ölmeyeceksin dedim inşallah.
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 Maşallah.
Ve Mehdi'yi göreceksin dedim.
İnşallah.
Bakın sonra hiç söylemezken, o hep Bediuzzaman Mehdi'dir diyordu. Bediuzzaman bana dedi ki dedi, sen göreceksin dedi dedi.
Maşallah.
Kalabalığın içinde herkes, talebeler de vardı. E, nefesimiz kesildi. İlk defa söyledi.
İnşallah.
E, sen göreceksin dedi dedi bana dedi.
Maşallah.
Maşallah.
İnşallah. Yani İslam'ın hakimiyetini şeyi.
İnşallah.
Ama ben bunları söyledikten sonra daha önce benim yanımdan ayrılan münafıklar vardı bizim arkadaş grubunda. O münafıklar oraya geçmişlerdi. Orada da ona çok ağır bir iftira atarak ayrılmışlar. Ve onu ezmeye çalışıyorlar. Bulunduğu evden çıkartmaya çalışıyorlardı. Yani bakın Bediüzzaman'ın mutlak vekili olan bir insan, vekili. Ve, ve veli bir insan. Yani muhterem bir insan. Bakın münafık ahlakını görüyor musun? Diyor ya Cenab-ı Allah ayette, kalpleri parçalanmadıkça vazgeçmezler.
İnşallah.
Bak or- oraya gidiyor, orada da münafıklık yapıyor. Değil mi bak, yaşlı başlı bir insana akıl almaz iftiralar atarak oradan ayrılmışlar.
Evet.
Ve onu ezmeye çalışıyor, bulunduğu yerden çıkartmaya çalışıyorlar. Tabii biz de yardımcı olduk yani öyle e, dedik, Allah seni korur dedim, öyle bir şey olmaz.
Maşallah. Evet. Allah razı olsun.
Sen ahir zamanda görevlisin dedim inşallah. Yani çok açıldı ondan sonra. Rusya'ya gitti, öbür yerlere gitti. Birden canlandı. Şimdi zımba gibi
Maşallah.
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 <laughs> Yani bayağı sağlıklı.
<laughs>
Yani demek istediğimi anladı İnşallah.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Görevlisin dedim inşallah.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah.
Ama gözlerin içine bakarak dedim İnşallah.
Maşallah.
Ondan sonra zaten dedi diğer Nur talebesi abi de falan, <laughs> ya dediler muazzam canlanmış, birden değişti dediler.
Maşallah.
<laughs> Hakikaten yerinde duramıyor şu an.
Maşallah.
D G M'nin önünde yüksek sesle bağırdı. Sungur abi, işte bu dediğim Sungur abi. Ben tutuklu getirildim. E, sevk zincirlerine ama böyle kalın ana zincire de ayrıca bağlıydım. <laughs> Yani o zamanlar adet öyleydi. Daha değişikti. E, ne mutlu sana dedi ama bayağı yüksek sesle bağırdı.
Maşallah.
Mazi de yani geçmiş de müstakbel de yani gelecek de seni alkışlıyor dedi.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Tabii orada da bir mesaj var tabii.
Bayağı yüksek sesle. Tabii.
Tabii.
E çok iyi oldu. Anneme de çok iyi oldu çünkü cık cık diyor. <laughs> Vallahi bana musallat olmuştu.
Aa, ama <laughs> anne yüreği de yani.
<laughs> Ama yani cık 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 cık. <laughs> Annem çok sevimlidir. Ya delikanlıdır annem, bayağı yiğittir de.
Maşallah.
Maşallah.